Merhabalar, MMA Türkiye'ye hoş geldiniz. MMA Türkiye gündemin yeni bölümünde geride bıraktığımız hafta sonundan haberleri, şovları ve tabii ki de bazı şampiyonluklar vardı. Onları konuşacağız. Bazı haberler vardı. Yine sokaklara taşan basın toplantısı kavgaları vardı. Hepsinden bahsedeceğiz kısa kısa. Çok kısır bir hafta sonu oldu aslında. UFC tarafından da şanssız bir hafta sonu oldu. Tabii hepsini şimdi videomuzda tek tek değineceğiz ve sizler için güzel bir haber serisi hazırlamaya çalıştık diyelim. Hemen videomuza geçelim. Evet, aslında isterseniz UFC ile başlayalım. Çünkü geride bıraktığımız hafta sonunda Derrick Lewis ile Sergey Spivak'ın karşılaşmasını bekliyorduk. Fakat olmadı. Maça saatler kala Derrick Lewis'in yabancıların illness diye açıkladığı, yani illness şöyle oluyor, bir hastalık, yani bir hastalığın genel tabiri gibi kullanılıyor ve genel olduğu için bir detay vermediler. Yani şu yüzden çekildi vesaire denmedi. Zaten öyle <laughs> denmediği için de birçok espri yapıldı Derrick Lewis hakkında ama ne için çekildiğini bilmiyoruz. Tabii ki de ya şöyle de ilginç bir şey var. Yani Covid, grip veya işte weight cut yaparken olan bir şey değil, başka bir şeyden dolayı dediler ama genel büyük ihtimalle bazı MMA muhabirleri, Amerika'da işlerini süren MMA muhabirleri, her şova giden MMA muhabirleri, onlar biraz daha kilo verme kısmında zorlandığı ve hastanelik olduğu yönünde haberler yaydılar. Ne kadar doğru tabii ki de bunların hepsine ilerleyen günlerde eğer açıklama yapılırsa bakacağız, göreceğiz. Ya tabii ki de çok bu aman aman insanların böyle Allah Derrick Lewis'e ne oldu, neden bu maç olmadı diyeceğini veya dediğini pek düşünmüyorum ama Derrick Lewis'in çıktığı maçlar, yer aldığı maçlar her zaman güzel maçlardır, eğlenceli maçlardır. O yüzden de insanların Derrick Lewis'i izlemek istediği hissine ben kapılıyorum ama olmadı, izleyemedik. Bu gece de tabii kimler vardı önemli. Yani şimdi 3 maçtır arda arda kazanan eski striptizci ve yeni MMA dövüşçüsü ve her maçta her kazandıktan sonra kafes içinde röportaj verdiği kişinin böyle kucağına atlayan Vanessa Demopoulos vardı. Maria Oliveira'yı mağlup etmeyi başardı. Önemli bir galibiyet 3 round sonunda puanla. Onun haricinde tabii Jennifer Maia'nın galibiyetini izledik. Yani önemli maçlardan biriydi. Müslüm Salikov Andre Fialho'yu yendi. Andre Fialho da emekçi bir kardeşimiz. Böyle tırt kartlarda çıkıyor. Böyle bir maçları alıyor, yeniliyor falan. UFC'nin gerçekten son zamanlardaki emekçilerinden biri. Onu söylememiz lazım. Derrick Lewis, Sergey Spivak ana maçı olmayınca da tabii Ion Cutelaba ile Nzechukwu'nun maçı, Nijeryalı ismin maçı, Kennedy'nin maçı hemen yan ana maçtı ve ana maç olarak lanse edildi. 3 roundluk bir maç. O değişmedi tabii yani. Ana maça bile dakika yani bir saat, 1,5 saat, hatta 2 saat kadar falandı galiba Derrick Lewis haberi geldiğinde. Yani oradan sonra artık round sayısını arttırmak biraz zalimce olurdu UFC için bile. O yüzden de 3 roundluk bir ana maç izledik ve Kennedy Ion Cutelaba'yı, Moldovalı Ion Cutelaba'yı yenmeyi başardı. İkinci roundda güzel bir bitiriş elde etti ve galibiyeti aldı. Bu gece de kendisinde ilk ana maçı oldu ve galibiyeti almayı başardı. Onun için de önemli bir galibiyet diyelim.
Ve tabii önümüzde daha güzel bir kart var. Daha güzel bir Fight Night var. Wonderboy Stephen Thompson Kevin Holland'la karşılaşacak. Rafael Dos Anjos var aynı gecede. Tai Tuivasa var. Derek Brunson, Jack Hermansson maçı var. Yani iyi bir kart, iyi bir Fight Night geliyor. Tabii onun dışında haberlere biraz bakmak gerekirse bildiğiniz gibi Usman Nurmagomedov, Habib'in kuzeni, Dağıstan'ın ilk Bellator şampiyonu oldu. Patricky Pitbull'u mağlup etmeyi başardı ve tabii ki de Bellator şampiyonluğunu elde etti. Dağıstan'ın da Bellator'da ilk çıkardığı şampiyon olmuş oldu. Nurmagomedov'lar yenilmezler diyorum ben onlara artık. Hani Avengers'ı yenilmezler diye çevirmişlerdi ya Türkiye'de. Yani tabii o fotoğrafı paylaştık biliyorsunuz. Umar, Usman, Habib 60-0'lık bir seriye sahipler. Yani üçünün toplamı 60 galibiyet, 0 mağlubiyet. Yani orada inanılmaz bir tabii ki de gelişim var, potansiyel var. Daha önceki videolara bakıyorum. Şöyle bir şey oldu. Kanalı yenileme sürecine geçtik bildiğiniz gibi ve o sırada eski videoları silsek mi diye baktık. Ama eski videolara baktım mesela. Orada bazen şöyle şeyler demişiz. Ya sanki Dağıstan Barcelona tiki taka misali böyle bir dönemi fethi edecek ve bir döneme inanılmaz damga vuracak diye. Galiba o zaman yaptığımız çıkarımlar şimdi gerçekleşmeye başladı. Yani Bellator olsun, PFL olsun, UFC olsun, diğer bir sürü organizasyon olsun, Avrupa'nın birçok yerindeki organizasyonda sanmayın bu Dağıstanlar sadece Rusya veya işte Amerika'da dövüşüyor. Avrupa'nın da her yerinde varlar. Yani inanılmaz bir dominasyon var, onu söylemek lazım, tebrik etmek lazım Dağıstanları gerçekten. Abdulmanap Nurmagomedov'un zamanında son hayvanlarını satarak açtığı salonun oradaki yaptığı yatırımın şimdi meyveleri toplanıyor. Belki rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin, göremedi bunları ama yani inanılmaz bir şeyin öncüsü oldu. Bunu tebrik etmek lazım. Oradaki gençlerin hepsi şimdi ceplerinde çok güzel paraları, mirasları ve inanılmaz bir sporsal anlamda da iyi bir başarı bıraktılar arkalarında, onu söylememiz lazım diyelim ve diğer haberimize geçelim. Evet, bildiğiniz gibi Dillon Danis son zamanlarda çok fazla MMA gündemine düşmeye başladı yeniden. Çünkü KSI'yle ve Anthony Johnson'la yaşadığı o kavga görüntüleri bir anda tabii okları ona çevirdi ve KSI'yle bir maçı ayarlandı, açıklandı. YouTuber KSI'yle 14 Ocak'ta Dillon Danis karşılaşacak bir boks maçında. Çok da güzel bir yumruk yemiş yani. Kendisini de hiç sevmiyorum. Anthony Johnson'dı galiba o boksörün ismi ya eski MMA dövüşçüsü. Çok güzel bir yumrukta böyle out cold etmiş yani ayakta. Sonra geri toparlanıyor da arabaya doğru çok bilinçsiz bir şekilde geri geri gidiyor. Harbiden gram sevmiyorum. Zerre sevilecek de bir adam değil. O yüzden de çok iyi olmuş. İçimin yağları eridi vallahi. Bir bazen de hani bir MMA kanalı icra ediyoruz. Böyle bir içerikler yapıyoruz ama bazen de bir izleyici olarak konuşası geliyor insanın. Onu söylemem lazım. İyi olmuş diyorum yani. Çok da güzel yemiş yumruğu.
Tabii onun haricinde ne var haberlerimizde? Alex Pereira'nın bildiğiniz gibi bir açıklaması oldu. Israel Adesanya ile rövanş yapmak istiyor. Israel Adesanya'nın hakem araya erken girdi yorumlarına biraz kızmış ve bir rövanş hak ettiğini MMA'de söylüyor Pereira Adesanya'nın ve aralarındaki iki kickbox bir MMA maçına bir tane daha ekleyip artık skoru 4-0 mı yapmak istiyor niyetini bilmiyorum ama yani şöyle bir ihtimal var. Bana biraz bazıları kızmış geçen videoda dediğimde ama Whittaker kesin yener demem evet bir tık fazla abartılı olmuş. Kesin yener kimse için diyemeyiz yani. 5 round döver bir adam, son bir saniye kadar bir yumruk yer yenilir. Okey, eyvallah, o eleştiride haklısınız. Ama tabii ki de ağır favori isimler var. Ya bunu tabii kabul etmek lazım artık ama Pereira'nın da bence biraz daha bu saltanatı daha kesin sürdürmek istediği için Adesanya'yı daha yenebileceği bir rakip olarak görüyor. Belki de zaten kariyerinde 3 kere farklı branşlarda da olsa mağlup etmiş. O yüzden Pereira Adesanya ile bir maç yapmak istiyor. Bakalım ilgi çekecektir. Yine ilgi çekecektir. Çünkü Adesanya'nın da yenilgiyi kabul ediş şekli ve o bunu üstüne gidiş şekli çok güzeldi. Çok olguncaydı ve bence iyi bir duruş sergiledi orada Israel Adesanya, onu söylememiz lazım. Diğer haberlerimize isterseniz ufaktan değinelim ve geçelim. Bildiğiniz gibi Conor McGregor geri dönüşü için sürekli tease ediyor, sürekli bir şeyler söylüyor ve yine Dustin maçı ile ilgili bir şeyler paylaştı ve geri dönüşünün yine sinyallerini verdi. Dönmek istediğini her fırsatta söylüyor ve şu cümleyi söyledi geçenlerde bildiğiniz, yani milyon, milyon dolarlarım var bankada ve Forbes listesinde bir kere birinciliğe oturmuş biriyim. Ama ona rağmen kafese dönüp 5 round boyunca dövüşmek istiyorum. Bence incelenmesi gereken bir vakayım demiş. Yani dönmek istiyorsa izlemek isteriz. Conor'ı kim izlemek istemez? Sevmeyenlerin bile ilgisini çeken bir adam. O yüzden Conor'ı gerçekten görmek istiyoruz. Bakalım neler olacak, dönecek mi? Onu hep beraber bekleyip göreceğiz ve İslam Makhachev kendisi welterweight'te dövüşmek istediğini, Habib'in aksine welterweight'e çıkmak istediğini ama kemerini ilk önce 3 veya 4 kere hatta 5 kere koruduktan sonra, sikleti tamamen domine ettikten sonra, soru işareti bırakmadıktan sonra yukarı çıkıp welter siklette dövüşmek istediğini, o zamana kadar Masvidal veya Colby gibi isimlerin emekli olacağını ama yeni çıkan rakiplerle dövüşeceğini, şu anda da zaten dövüşse bile Colby, Masvidal gibi isimleri çok rahatlıkla yenebileceğini söylüyor ki Masvidal'i zaten çok büyük ihtimalle yener. Ya Colby konusunda bilmiyorum, Colby'nin Hamzat maçını gördükten sonra bu yorum yapmak lazım. Çünkü güçlü bir güreşçi, çok iyi bir kondisyonu var, çok iyi dayanıklılığı var. Her ne kadar Usman maçında yani ikinci maçta özellikle gördük bunu. Ben dayanıklılık oranında hani karşı koyabileceğini düşünüyorum. Belli roundları iyi çıkarabileceğini düşünüyorum. O yüzden Hamzat maçını görmek istiyorum ama İslam'ın da welterweight'te görmek isterim. Çifte şampiyon olduğunu görmek en azından isterim İslam'ın. O yüzden de bunu da bekleyip hep beraber göreceğiz diyelim. Evet, gündem videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Tabi yani çok fazla haber yoktu. Kısır bir gündem vardı. Böyle inanılmaz bir UFC kartı geride bırakmadık. Gelecek haftaki Fight Night çok güzel.
Onu derin detaylı konuşmak isteriz ama şimdilik sizlere veda edelim. Tabii bu sıralar gündem biraz yoğun olmayacak. Son bir pay-per-view'imiz kaldı. Ondan sonra yine bir ara girecek vesaire. Christmas derken Hristiyanların tabii biliyorsunuz uzun bir ara veriyorlar. Özellikle Amerika'da ve Avrupa'nın birçok bölgesinde. O yüzden orada da bir kısırlık olacaktır MMA dünyasında ama sonrasında yine tam gaz devam edeceğiz. Sizleri videosu içeriksiz bırakmayalım. Sohbet edecek doneler verelim istedik. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. UFC ile kalın.